Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da Survival'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar işte bir gene ara vermek zorunda kaldım. Aslında videoyu atacak pikselden dolayı bugüne kaldı arkadaşlar. Neyse biz hemen başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar videolarımız tekrardan gelmeye devam edecek. Challenge videoları da yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben skinimi gene değiştirdim. Yani şey işte şu Gitar Steve'in skin'i yaptım arkadaşlar. Şimdi en son ben şey yapmıştım arkadaşlar kendime. Böyle tahtadan balta, kılıç falan yaptım bir sürü. Onları sizlere göstereyim. Gel. Bakalım. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü koyun bulamadım arkadaşlar maalesef. Öldüm. Böyle koyalım arkadaşlar. Bari gidip şey keselim arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım. Videolarda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Artı 10 like'a yeni video gelecek. Google Arts'ı da gezindim. Beni ekleyen kişiler olmuş. Teşekkür ederim. Buradan da onlara. Şöyle. Arkadaşlar şey diyebilirsiniz. Değiştirin. Bundan sonra bu skin'e takılacağım arkadaşlar. Niye derseniz çünkü arkadaşlar bu skin'i seviyorum. Yani güzel bir skin. Gitar TV'ye abime buradan selamlar. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Ağacı kaybettim ya. Allah Allah. Neyse şöyle büyük ağaçlar gidelim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar devam edelim. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şuralarda ağaçlar olacaktı. Seslerden dolayı da kusura bakmayın. Şuradan hemen başlayalım tekrardan. Lan! Tamam. Yanlışlıkla eğildim arkadaşlar. Yürü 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 yürü. Aha inek. İnek. Buraya gel. Al sana. Arkadaşlar video geç geldi olabilir, kusura bakmayın. Maalesef ben de çekeyim dedim. Daha yapmıyorum.
Lan! Aha. Lan kaçma. Kaçma. Seni öldüreceğim. <laughs> Arkadaşlar bir ses çıkartayım kusura bakma. Neyse o ineği bırakalım.
Öyle
Şöyle.
Ağrıyor
Arkadaşlar.
Sıkıyor.
Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Hadi devam ediyoruz hemen tekrardan, kusura bakmayın. Bir yer değiştirmek durumunda bulundum arkadaşlar. Hadi devam edelim hemen. Şöyle kıralım. Arkadaşlar ben challenge videoları da atacağım. Bunu da buradan söyleyeyim. Şöyle ağacı alalım. Arkadaşlar bir sürü olduğu için kırılsa bile önemi yok. Şöyle arkadaşlar alalım. Hadi bakalım. Kıralım şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle benim bir tane derim var. Bayağı bir deri biriktireceğim. Bulursam kendime deriden bir zırh yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar seslerden dolayı da kusura bakmayın. Google Artı'da da arkadaşlar 3 tane takipçim var. Ekleyenlere takipçi ekleyenleri teşekkür ediyorum ve abone olanlar da tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi, ben şu ineği taktım acı. Şunu öldürelim arkadaşlar. Sonra bir iki ağaç keselim. Sonra da videoyu bitiririz artık. Lan inek! Buraya bak. Lan! İnek! Seni öldürürüm bak. Gebertirim seni. Aa, tamam. Oo! İşte bu. Bir derim daha oldu. İşte bu. İki deri oldu arkadaşlar. Yani bir deri düştü de evde de var bir tane. Şurayı biz kazalım. Kazmayla kazalım şurayı. Şöyle inelim arkadaşlar aşağı iyice. Lan lan. Aha işte bu. <laughs> Ya işte. Arkadaşlar ara sıra mal mal sesler çıkarırsa kusura bakmayın, neyse şunu da alalım. Öldünüz beni, öldünüz.
Arkadaşlar dediğim gibi aralıklı videolarımız gelecek. Siz takipte kalmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, bura maden oldu. Tabii evde şey olacaktı. Bir gidelim eve. Zıpla lan. Lan zıpla. Allah Allah. Ve arkadaşlar Allah Allah gene ha şimdi işte kazıyormuşuz. Arkadaşlar bu serinin, aha vallahi koyun. Koyun ararken koyun buldum lan. Lan yaşasın lan. Aa sen şimdi bittin koyun. Seni şimdi öldürmem mi ben? Yatak yapmak için en iyi şey. Gel buraya koyun. Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Allah'ım bunu. Lanet olası kaçıyor. Kaçma. Al bunu. Lan Allah Allah, gerizekalı mısın? Nesin? Aa. İşte bu yün düştü mü abi? Önemli olan yün düşmesi. Yün düştü mü lan? Aha vallahi da düşmüş. Yün de alalım arkadaşlar. İyi arkadaşlar ya. Birazdan videomuzu sonlandırırız. Bu videoda arkadaşlar biraz yani böyle sesler çıkmış olabilir. Kusura bakmayın. Televizyondan geliyor. Ha şimdi gitti sesler arkadaşlar. Hemen şuraya girelim bakalım. Lan evime giremiyorum. Hay sikeceğim ya. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Senin ses gibi. Ha gir şuraya. Ha. Allah Allah gene takılı kaldı. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Toprağı ne yapacaksak gözünü seveyim ya. Şu iki tane derimiz var. Bakalım ne yapabiliyoruz. Of, iki tane daha bulmam lazım. Bu pant şey bot için neyse. Tam koyalım iki tane. Bakalım şunlardan. Allah Allah Allah, chest'e niye koyuyorum? Ha. Alalım şunu arkadaşlar. Bir alanı videoyu sonlandır zaten. Kalbimi seni. Ha chest yapalım bir tane arkadaşlar. Bir kapı yapabiliyormuşuz. Burada iki kase. Bir chest daha yaparız. Güzel olur. Enfos olur. Abi ben tek kişiyim ya. Ben niye iki tane koyuyorum? Şuraya da koltuğu da dışarıya koyarız. Buraya ne koyuyor?
Şurayı da daha büyük bir chest yaparız arkadaşlar. Şöyle koy chestleri şuraya. Şunu da koy. Ha, mis. Bak arkadaşlar, böyle çapam var. Şeyim yok lan. Kazmam gitmiş. Herhalde. Ne oldu lan? Arkadaşlar Herobrine var diyorlar. Onu bilmiyorum. Lan belki de arkadaşlar Herobrine bizim karşımıza çıkabilir. Neyse. Bilmiyorum arkadaşlar, Herobrine var mı? Bazı YouTuber'lar var diyor, bazıları yok diyor. Neyse. Ben şunları da şuraya koyalım arkadaşlar. Lan! Hay ya abi gene. Ha, bu merdiven olduğu için koyalım arkadaşlar. Neyse ki oraya koyarız. Sandal yaptım ben bu arada arkadaşlar. Sal. Şöyle koyarım. Allah Allah. Koyduğum yere bak. Şunu şöyle koyduk abi. Denizi izleyelim. Lan. Hay ya. Ha tamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz bugünkü videomuzu burada bitirelim. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Google Arts'tan da beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarıma da like atın. Dediğim gibi arkadaşlar, isterseniz like atmayabilirsiniz. Zorlamıyorum ama o artı 10 like arkadaşlar, yeni bir Minecraft Pocket Edition Survival videosu gelecek. O yüzden hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.